Yılmazlar Motors kanalından herkese merhaba. Bugün yeni gelen aracımız iki bin on üç model sekiz ileri otomatik şanzımanlı B M W bir on altı i ışık paket, sizlerle bunu birlikte inceleyelim. Bu kasalar iki bin on bir ile iki bin on beş arasında üretilmiş olup iki bin yirmide halen devam etmektedir. Yani tutan bir araçtır. Piyasada her zaman yeri vardır bu araçların. Araç zaten C segmenti bir araba, beklentileri karşılıyor. Ee, bizim bu aracımızda sunroof hariç neredeyse her şey var. Araca şimdi önden baktığımız zaman klasik B M W ızgaralarımız mevcut, çift. Ee, zaten fantastik bir <laughs> görüntüye sahip. Sis farlarımız vesaire var. Far sensörü, yağmur sensörü, park sensörü, bütün beklentileri neredeyse karşılamakta. Anahtarımız şu şekilde. Açma, kilitleme, bagaj açma tuşlarımız var. Şöyle açma tuşuna bastığımızda park lambalarımız devreye giriyor. Şöyle kilitleyeyim, yanında gene ayrıntıları göstereceğim. Tampon altı karlıklarımız var. Bunlar ekstra yapılmış aksesuarlar oluyor. Yine aracımızda ekstra olaraktan M jantlarımız var. Normalde de çelik jantlar var ama hani benim de şahsi görüşüm tipsiz. Bu M jantlar oldukça arabayı iyi gösteriyor. Kaliperlerimiz sarı. Ee, şey boyama değil, sprey boyayla. Dikiz aynalarımızda yarasa kulak diye tabir ettiğimiz yine aksesuarlarımızdan mevcut. Marşpiyelimizde yine eklentilerimiz var. Işık paket nedir? Şöyle arabayı açalım. Şöyle belli oluyor mu? Kapı kollarının altlarında ışıklarımız çıkıyor. Şöyle arka tarafa geçtiğimizde spoiler kısmı var. Yani spoilerımız mevcut. Siyah. Şu B M W logosundan aracı açıyoruz. Bagaj açma yeri. Bagaj hacmi oldukça geniş bir alana sahip. üç yüz altmış litre bagaj hacmine sahip. Oldukça geniş bir bagaja sahip araç. Şu yanında ıvır zıvır ilk yardım kiti artık neyse koyabileceğiniz bir alan mevcut. Şunu kaldırdığımızda altta akümüz var ve onun aparatları. Oldukça temiz bir araç. Şuralarda yine poşet ıvır zıvır asabileceğiniz bir alan var. Katlanır koltuklar var. Onu içeride göstereceğim. Şurada ve şurada kavrayabileceğiniz ve oldukça hani ağır olan bir şey değil. Tek salonunda kavrayabilirsiniz bagaj kapağını. Tıkadan oturur. Dediğim gibi park sensörlerimiz var. Burada bir on altı i gösteriyor. Detayımız, antenimiz balık sırtı. Araç renginde beyaz. Yine yandan baktığınızda ya ezik yok, çizik yok, bir şey yok.
Oldukça güzel bir araba. Aracın arka kısmına bir bakalım, detayları bir görelim. Arka koltuklarda Isofix mevcut. Kapakları açtığınızda bebek koltuğunuzu takabileceğiniz demirler mevcut. Şu şekilde sotelemişler. Ee, siyah kumaş koltuğumuz var. Koltuklarımız katlanır. Dışarıda dediğim gibi şu şekilde mandalı çektiğinizde yatırırsınız. Oldukça basit. Bu tek, o ikisi çift yatar. Aynı anda yatırabilirsiniz. Ee, gerçekten güzel bir alan var. Şu şekilde katlaması da çok basit. Tıkadana oturur. Şöyle araç içine bir geçiş yapalım. Arka koltuğa oturduğumuzda videoların daha çok gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma ki böyle videolar daha çok gelsin. Videoya devam. Arka koltukta oturduğumuzda diz mesafesi oldukça geniş. Arka koltukların şuralar plastik kaplama, şey detayı yok, cep detayı yok. Bir dezavantaj. Baş mesafesi oldukça iyi. Hatchback bir arabaya göre oldukça geniş bir alan var. Arkada klima petek çıkışlarımız var. Çift iki tane, bağımsız değil. Yine olması bile bir artı. Arka kol dayama kolçağımız yok. O da bir dezavantaj. E, şaft tüneli çok büyük. O da bir dezavantaj. İyi yanlarını dediğimiz gibi kötü yanlarını da tabii ki anlatırız. Arkada aydınlatma detayımız var. Çift taraflı. Şimdi enteresan bir şey var. <laughs> Az önce dikkatimi çekti. Şu koltuk kafası şu koltuk kafasına, gerçi o ikisi aynı mı? Şöyle baktığınızda durum <laughs> değişiyor. Şuradaki tuşa bastığınızda şu şekilde tekrar yatıyor. Yani şuradan örneklersek şöyle gidiyorsun. Baş mesafen oldukça iyi. Sıkıntı mı oldu? Yatır. Bu şekilde de kullanabiliyorsun. Farklı bir özellik ama güzel. Araç içinde anlatacaklarımız böyle. Bir de şoför tarafına geçelim. Şoför kapısına baktığımızda arka camların iptal tuşu mevcut. dört cam zaten otomatik. Dikiz aynalarının ayarı otomatik. Ee, bu kapı çekmeleri parlak detaylı. Buralar yumuşak, şuralar kumaşı farklı bir desen, içeriğiyle aynı aslında bir uyum var. Cep yeri çok hoş. Burada bir ayrı cebi var. İşte cüzdan vesaire koyabilirsiniz. Buraya şişe koyabilirsiniz. Buraya gene bozuk para artık ne istiyorsanız atabilirsiniz. Şuradan şeyi gösterelim. Yukarı aşağı ayarı mevcut. Sırt ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Bel mesafesini. Şurada farın e, sisi vesaire buradan açabiliyorsunuz. Şu otomatikte şuradan far, park vesaire. Buradan farın alçaklık, yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. Şöyle direksiyonu da gösteriverelim. Şurada da B M W detayımız var ve siyah.
Piyano bilek olsa aslında daha dikkat çekici olabilirdi. Şuradan direksiyonumuzun ayarını gösterelim. Yukarı aşağı ayarlanabiliyor. İleri geri de aynı şekilde. Bunlar güzel özellikler. Küçük ama önemli. Araç içine geçelim. Araç içine girdiğimizde sağ taraftan başlayalım. Torpidomuz aydınlatmalı ve yavaş inmeli. Buralar sünger detaylı. Oldukça güzel bir alana sahip. Yeterli. Kapı tutacaklarındaki parlak detayı aynı şekilde buralarda da mevcut. Göğüsümüz yumuşak kaplama. Ee, buraya geldiğimizde multimedya ekranımız var. Buradan yol bilgisayar vesaire yine şeylere erişebiliyoruz. Şöyle bir ses dinleyelim. Oldukça yeterli bir şey var. Tatmin edici. Klima çıkışlarımız, petekleri, ee, şuradan dörtlümüzü yakıyoruz. Burada merkezi kilidimiz var. Erişebilir bir yerde. C D destekliyor. Multimedya, multimedya kontrollerini yine buradan yapabiliyoruz. Radyo vesaire. Çift taraflı bağımsız klimamız mevcut. Dijital. Ee, camların bu tuşlarını buradan açabiliyorsunuz. Rezidansı. Alt kısma geçtiğimizde burada kalem ne bileyim ıvır zıvır atabilirsiniz. Şurada on iki volt çakmaklık girişimiz var, çıkışımız. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Buraya geldiğimizde, e, otomatik vitesimiz. üç farklı sürüş modumuz var. Eco modumuz var şehir, şehir içi için. E, konfort modumuz var. Orta hani, e, performans gene iyidir. Sport modumuz var. Bu da sporda kullanmak isteyenler için. Triptonik vitesimiz vesaire var. Manuelde kullanılabiliyor. E, park almak için şöyle P yapmanız yeterli. Burada yine multimedya kontrollerimiz var. Şöyle frekansı ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan menüden C D'ye, ıvıra zıvıra geçebiliyorsunuz. Şurada araç bilgilerine girip şurada araç durumu, araçta bir arıza, ıvır zıvır, lastik basıncı, ne bileyim hani motor ya, ya aracı kalibre ediyorsunuz. Size bir sıkıntı varsa söylüyor. Ee, arkaya geldiğimizde şuradan şöyle çıkış yapalım. Bunlar da gene aynı şekilde beyaz zımsı bir parlaklığa sahip. El frenimiz <laughs> manuel, hani eski tiplerden keşke elektronik olsaydı. Bu da küçük bir dezavantaj. Kolçağımız oldukça büyük. İki tarafta rahatça kullanabilir. Ee, ileri geri oynamıyor. Şöyle bir kaldıralım. İç alanı idare eder. Hani cüzdan müzdan para bir şeyler koyabilirsiniz. A U X çıkışımız burada.
Şuradan güneşimize bakalım unutmadan. Şöyle yaptığınızda aydınlatma detaylı perdeli. Buraya yine ruhsat, ne bileyim evrak bir şey sıkıştırabilirsiniz. Aydınlatmalarımız oldukça iyi. Oradan aç-, açtığınızda arka tarafta açar. Ee, şoför tarafına geldiğimizde sağ tarafta devir göstergemiz, sol tarafta hız göstergemiz, hız göstergemizin altında yakıt göstergesi. Ee, onun altında şu an sport modunda olduğunu söylüyor. Mesela aracımız yakmasın. <laughs> Burada da Eco Pro'ya geçtiğini gösteriyor multimedya ekranında. Yine koordineli. Ee, direksiyonumuza baktığımızda deri bir direksiyonumuz var. Oldukça şık. Aslında çok da iyi değil, çok da kötü değil şahsi görüşüm. Klasik B M W direksiyonlarından. Ee, burada telefon kontrolleri vesaire var. Ee, multimedya geçişleri, şarkıyı kısma, düşürme, ne bileyim şarkının sesini yükseltme, ee, ayarları mevcut. Dediğim gibi yağmur sensörü, far sensörü, park sensörü, hız sabitleme vesaire var. Bir de aracımızın geçip kaputuna bakalım. Küçük bir dezavantaj daha söyleyeyim. Şeylerin ayarı yok, yukarı aşağı, ee, kemerlerin, ama direklerde de airbag mevcut. Aracımız bu arada start stoplu ve anahtarsız çalıştırma var. Anahtarsız binme yok ama anahtarsız çalıştırma var. Hiç yoktan iyidir. Yeterlidir. Kaputumuzu inceleyelim. Bir detay vereyim. Kaputu açarken burada bir kere tıkladığınızda uyarıyı veriyor. Burada bir kere daha basarsanız emniyeti açmış olursunuz. Sensörlerimiz mevcut. Yayla gibi zaten bir altı motor var. Çok kafa karıştırıcı bir durum yok. Ee, silecek suyunu şuradan koyabilirsiniz. Akünün giriş bağlantısı arkadan geliyor, buraya geliyor. Yalnız bir şey değil mi? Bu arabayı konfortta dahi sürseniz yüz elli ile gidiyorsun. Misal gaza bir anda oturttuğunda seni arkana yaslandırır. Motor performansı oldukça iyi. Ee, bu araç hakkında daha fazla bilgi almak için açıklama kısmında Instagram adresim ve mail adresim mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kusura bakmayın, şu an bir aciliyetimiz var. Ee, zaten videomuz da bitmek üzere. Şuralarda çıkan eski videolarımızı izleyebilirsiniz. Şurada geçen Instagram adresinden kesin beni takip edin ki anlık durumlardan, gelen giden arabalardan haberiniz olsun. Araç logosundan bizi takip edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.